Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz üslü sayılar. Üslü sayılarda konu anlatımına başlıyorum. Ee, bu da herhalde birkaç hafta sürer diye düşünüyorum. Çünkü kurallarımız da var. Tek tek kuralların hepsini açıklayacağım. Ee, sözelcilerin özellikle en çok zorlandığı konu üslü sayılar. Ee, bu yüzden e, çevirilerime, kurallarıma, çözümlerime dikkat edin. Olur mu arkadaşlar? Başlıyoruz. Ee, bu arada iki bin yirmi altı K P S S, D G S, ALES ve M E B A G S sınavına girecek arkadaşlar. Online grubum başlayacak on üç Nisan'da. dokuz aylık grup. Bana D M'den yazabilirsiniz katılmak istiyorsanız. Instagram'da ayrıntılı bilgi var. Kapattım yorumları. Hadi bismillah. Çevirileri çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tek tek hepsini göstereceğim. Ayrıntılı olarak yazacağım. Çünkü herkesin matematik sorusu çözebilmesini istiyorum. Bizim sayımız tabanda yazan iki. Üs sayı değildir. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. ikinin birinci kuvveti demek üs sayıyı kaç kez yazmanız gerektiğini gösteriyor. ikiyi kaç kez yazacakmışız? Bir kez. ikinin karesi demek ikiyi iki kez yazın ve çarpın demek. iki ile ikiyi çarparsak kaç olur? dört. ikinin kübü demek ikiyi üç kez yazıyoruz. Bak bir, iki, üç. Üs kaç kez yazmanız gerektiğini gösteriyor. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz. ikinin dördüncü kuvveti. ikiyi kaç kez yazıyoruz? dört kez. Üslü sayılarda çarpma işlemi yapılır arkadaşlar. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı. ikinin beşinci kuvveti demek. Bizim sayımız tabanda yazan üs sayı değildir. Üs sayıyı kaç kez yazmanız gerektiğini gösterir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Çarptığınız zaman kaç olur? otuz iki. ikinin altıncı kuvveti bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çarptığınız zaman altmış dört. altmış dördü hatırlamanız kolay. altmış dördün altısından hatırlayabilirsiniz ikinin altıncı kuvveti olduğunu. ikinin yedinci kuvveti direkt yazıyorum.
yüz yirmi sekiz. ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altı. Şimdi burada neleri bilmeniz gerekiyor hızlı çözüm yapabilmek için? ikinin yedinci kuvvetini gördüğünüz anda yüz yirmi sekiz yazabilmelisiniz. yüz yirmi sekizi gördüğünüzde de ikinin yedinci kuvveti yazabilmelisiniz arkadaşlar. İkinci sayımız. Burada sayımız üç. üçün sıfırıncı kuvveti birdir. üçün birinci kuvveti bir kez yaz. üçün karesi üçü iki kez yazıp çarpıyoruz. üçün karesi dokuz. En çok hata yapılan arkadaşlar üslü sayılar şu ikisinin çarpımı değildir. üçün kübü demek üçü üç kez yazıyoruz ve çarpıyoruz. üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. üçün dördüncü kuvveti bir, iki, üç, dört. Çarptığımız zaman kaç olur? seksen bir. Vurguluyorum. üçün karesi eşit değildir üç çarpı ikiye. Aman dikkat diyorum arkadaşlar. Bu şekilde işlem yapılamaz. Geldik son zamanlarda dört tabanını sevmeye başladı Ö S Y M arkadaşlar. dördün sıfırıncı kuvveti bir. Birinci kuvveti dört. dördün karesi demek dördü iki kez yaz çarp demek. dördün kübü dördü üç kez yazıyoruz ve çarpıyoruz. altmış dört. Geldik beşe. Sıfırıncı kuvvet bir. Birinci kuvvet beş. Karesi demek beşi iki kez yazıyoruz ve çarpıyoruz. beşin kübü bir, iki, üç. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile beşi çarptım. yüz yirmi beş. En çok hata yapılan bir. Sıfırıncı kuvvet bir. Birinci kuvvet bir. Karesi bir çarpı birden bir. Kübü bir çarpı bir çarpı birden bir. Kısaca birin tüm kuvvetleri birdir arkadaşlar. altı. Sıfırıncı kuvvet bir. Birinci kuvvet altı. Karesi demek altı çarpı altıdan otuz altı. sekizin karesi demek sekizi iki kez yazıp çarpıyoruz. Kaça eşit? altmış dörde eşit. Açtım yorumları. Çeviriler anlaşıldı mı arkadaşlar? Var mı takıldığınız bir yer?
Şimdi matematik nasıl öğrenilir? Onu açıklayalım yazarak. Yani siz şimdi şu gösterdiğim işlemleri kendiniz birkaç kez yazsanız öğrenirsiniz arkadaşlar. Benim dersim sözel bir ders değil. Yani şöyle yapamazsın. Açıp izleyip aa ikinin kübü sekizmiş dersen matematiği öğrenemezsin. Kalemi eline alacaksın, yaza yaza öğreneceksin. Yaza yaza, çöze çöze, başka bir yolu yok arkadaşlar. Evet, bana her hafta soruluyor, yeni katılan arkadaşlar var galiba. altıncı sınıftan itibaren herkes izleyebilir arkadaşlar. Temel matematik konularını anlatıyorum. Herkes izleyebilir. Konu anlatımı yapıyorum. Yani sınavlara hazırlanan e, altı, yedi, sekiz, ondan sonra T Y T, A Y T, ben K P S S, D G S, ALES olarak kurs veriyorum ama bunlar temel konular. Dediğim gibi altıncı sınıftan itibaren herkes izleyebilir arkadaşlar. Mesela ara sınıfa gidiyordur altı, yedi, sekiz. Bu konulardan sınavı vardır. Konu anlatımı yapıyorum. Dinleyebilir. Tamam. Peki sayılar negatif olursa, negatiflikte iki tane alternatif var. Bakın buna dikkat edin. Burada eksi iki parantez içinde. Yani sizin sayınız eksi iki arkadaşlar. Ama burada eksi parantez içinde değil. Yani sizin sayınız eksi iki değil. Bak hatta bundan başlayayım önce. Bu ne demek? Önce eksiği yaz. Sonra ikinin sıfırıncı kuvveti kaçtır? bir. Neden? Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Eksiği yaz. ikinin birinci kuvveti demek ikiyi bir kez yazmak demektir. Eksiği yaz. ikinin karesi iki kez yazıp çarptım. Eksi dört demektir. ikinin kübü üç kez yazıp çarptım. Cevap eksi sekiz demektir. ikinin dördüncü kuvveti dört kez yazıp çarptım. Cevap eksi on altı demektir. Bu şekilde yazdığımız zaman karıştırıyorsunuz. Ama şöyle bir soru yazsak kimse hata yapmıyor. Bakın mesela şöyle yazsam. beşin karesi eksi üçün karesi. Kimse hata yapmıyor. Ama bu şekilde yazdığımız zaman hata yapıyorsunuz. Şöyle düşünün. İşlem önceliği nedir? Üslü sayı.
beşin karesi ne demek? beşi iki kez yaz çarp. üçün karesi ne demek? üçü iki kez yaz çarp. Ne oldu? yirmi beş eksi dokuz. Yani cevap kaçtır? on altı. Yani aklınıza bu örnekten gelsin, tamam mı? Başındaki eksi yazılır, sonra üslü sayının sonucu bulunur. Peki parantez içindeyse, işte parantez içindeyse sizin sayınız eksi iki arkadaşlar. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi ikinin birinci kuvveti demek, eksi ikiyi bir kez yazın demek. Yani cevap eksi iki. Eksi ikinin karesi demek, eksi ikiyi iki kez yazın ve çarpın demek. İşaret kuralları birbirinin aynısıysa artı, iki ile ikiyi çarptınız kaç oldu? dört. Eksi ikinin kübü demek, eksi ikiyi üç kez yazıyoruz ve çarpıyoruz. Önce ikisi aynı artı, sonra artı ile eksinin çarpımı eksi. İşareti buldun. iki ile ikiyi çarptın dört, iki kere dört sekiz. Yani cevap neymiş? Eksi sekiz. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Eksi ikiyi dört kez yazıyoruz ve çarpıyoruz. Hadi burada işaretleri şöyle göstereyim. İşaretler aynı. Artı. İşaretler aynı. Artı. Sonra artı ile artının çarpımı ne olur? Artı. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı. Yani bak şimdi. Eksi ikinin kübü eksi sekiz. Eksi ikinin dördüncü kuvveti artı on altı mı? Buradan şimdi bir sonuç çıkartacağız. Çünkü bizim sınavda böyle tek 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 yazacak vaktimiz yok arkadaşlar. Tamam mı? Bunun hızlı işlemini göstereceğim şimdi. Tek sayılarımız bir, üç, beş, yedi gibi ikiye bölünmeyen çift sayılar sıfır, iki, dört, altı gibi sayılara biz ne diyoruz? Çift. Pozitiflerde işareti incelemenize gerek yok. Üssü tek de olsa çift de olsa sonuç artıdır arkadaşlar. Zaten birinci sayfada hiç işareti sordum mu? Hayır. Ama eksi de önce işareti belirlememiz gerekiyor. Yani şu işlemlerde. Şöyle bir taktik vereceğim. Eksinin tek kuvveti eksidir.
Taktik bak. Eksinin çift kuvveti artıdır. Tam buradan çağrışım yapsın. Ama dikkat edin. Bakın şimdi. Şu kuralı sayı parantez içindeyken kullanıyoruz. Burada değil. Burada şunu yapıyorsun. Eksi yazıyorsun. üçün karesini alıyorsun. Eksi yazıyorsun. üçün kübünü alıyorsun. Ama burada şöyle yapıyorsun. Bu sayı eksi. Üssümüz nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Bak çift. Çiftin t'sinden hatırla artı. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. Bu sayı nasıl bir sayı? Tek. Tek. Eksinin tek kuvveti eksidir. üçün kübü üç çarpı üç çarpı yirmi yedi. Ve lütfen dikkat edin. Eksi üçün karesi eksi üçün karesine eşit değildir. Çünkü burası artı dokuzdur. Burası eksi dokuzdur arkadaşlar. Dikkat. Açtım yorumları. Evet. Bunlar anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Sorunuz var mı? Aralarındaki farkı anladık mı arkadaşlar? Yani parantez içinde olduğu zaman ya da olmadığı zaman. Fark anlaşıldı mı? Evet, sorunuz yok. Devam. Peki sayılar kesirli olursa? Burada rasyonel sayıları bilmeniz gerekiyor mesela. Matematiğin bir güzelliği daha vardır arkadaşlar. Sürekli geriye dönüp tekrar etmenize gerek yoktur. Çünkü bir önceki konu sonraki konunun içinde zaten vardır. Yani siz sürekli tekrar yaparsınız aslında bütün konularda. Sayımız iki bölü üç.
Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. iki bölü üçün birinci kuvveti demek iki bölü üçü bir kez yaz demektir. iki bölü üçün karesi demek iki bölü üçü iki kez yaz çarp. Biz şöyle de yapıyoruz ama bu şekilde yazmıyoruz. iki pay üç payda da değil mi arkadaşlar? Paya ikiyi iki kez yazıp paydaya üçü iki kez yazıp bu şekilde de sonuç bulabilirsiniz. Geldik buraya. Küp. Bak tekrar yapayım. iki bölü üçün kübü demek iki bölü üçü üç kez yazıp çarp demek. Ama şöyle de yapabilirsin. ikiyi üç kez yaz. üçü üç kez yaz. Burası sekiz. Burası yirmi yedi. Ama çok soru çözdüğün zaman direkt şunu yaparsın. ikinin kübü sekizdir. üçün kübü yirmi yedidir. Sonucu yerine yazarsın. ikinin dördüncü kuvveti. ikiyi dört kez yazıyoruz. üçün dördüncü kuvveti. üçü dört kez yazıyoruz. Buradan on altı bölü seksen bir cevaptır. Peki sayılar negatif olursa eksi, bu sayımız bu. Üssümüz nasıl bir sayı? Çift. Eksinin çift kuvveti nedir arkadaşlar? Artı. Yani buranın sonucu bire eşit. Eksi iki bölü üçü kaç kez yazıyoruz? Bir kez yazıyoruz. Sayımız eksi iki bölü üç. Eksi iki bölü üçü iki kez yazıyoruz ve çarpacağız. Önce işaret. İşaretler birbirinin aynısı olduğu zaman sonuç neydi? Artı. Bakın önce artıyı yazdım. iki ile ikiyi, üç ile üçü çarpmalıyım. Cevap kaçtır? dört bölü dokuz. Eksi iki bölü üçün kübü demek. Eksi iki bölü üçü üç kez yazıp çarpacağız. Ama şöyle de yapabilirsin. Eksinin tek kuvveti eksi. Eksinin tek kuvveti eksi. ikinin kübü demek ikiyi üç kez. üçün kübü demek üçü üç kez yaz ve çarp demek. Ama hızlı işlemi şöyle. Eksinin tek kuvveti eksidir. ikinin kübü sekizdir. üçün kübü yirmi yedidir. Yeri neredeyse sonucu oraya yazarsın. Bak bunu öyle çözelim. Eksinin çift, çiftin t'si artı. ikinin dördüncü kuvveti on altı.
üçün dördüncü kuvveti seksen bir. İşte neden çok soru çözmelisin? Hızlı işlem yapabilmek için. Bu da nedir? on altı bölü seksen birdir. Açtım yorumları. Kesirli işlemler anlaşıldı mı arkadaşlar? Kesirli işlemler. Kesirli işlemler anlaşıldı mı? Hadi tepki verin. Şimdi sizin ne yapmanızı istiyorum? Yani öğrenebilmek için. ikinin kübünü gördüğünüz anda sekiz yazabilmelisiniz. sekizi gördüğünüz anda da ikinin kübü yazabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte bak burada olduğu gibi. Bizim karşımıza nasıl gelecek? Bu şekilde sayılar gelecek soru içinde. Soru içinde. Şöyle yapabilirsin. dördü parçalarsın. dört, iki çarpı iki demek. Sayınız iki, kaç kez yazdınız? iki kez yazdınız. sekiz. Şöyle yapabilirsin. Önce dört çarpı iki dersin. dört, iki çarpı iki dersin. Sayımız iki, bir, iki, üç. Kaç kez yazdık? üç. on altı. dört çarpı dört. dört, iki çarpı iki. Sayımız iki. Kaç kez yazdık? dört kez. Üz kaç kez yazıldığını gösteriyor. Ama şunu yapabilsen süper olacak. otuz ikiyi gördüğün anda ikinin beşinci kuvveti. altmış dördü gördüğün anda ikinin altıncı kuvveti yazarsan süper olur. altmış dört ama iki farklı şekilde karşımıza gelmeye başladı. Şimdi ben size denklem olarak bir örnek veriyorum. Bazen ikinin x'inci kuvveti altmış dört olarak karşımıza çıkıyor. Bazen de dördün x'inci kuvveti olarak karşımıza çıkıyor. iki olduğu zaman arkadaşlar ikiye göre çeviri yapmalısınız. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Bu durumda x kaç olur? altı. Ama karşıdaki tabanda dört yazıyorsa dörde göre çeviri yapmalısınız. altmış dört dört çarpı dört çarpı dörttür. Yani x'imiz kaçtır? üç. Bazen de tabana göre düzenleme yapıyoruz. Tabana göre. dokuz. dokuz.
üç çarpı üç demek. üçü kaç kez yazdık? iki kez. yirmi yedi. üç çarpı üç çarpı üç. üçü kaç kez yazdık? üç kez. seksen bir. Önce dokuz çarpı dokuz. Şöyle yazabilirsin. dokuzun karesi. Hani biraz önce dedim ki ya, karşıdaki tabana göre de düzenleme yapabiliyoruz. Bu şekilde de yazabilirsin. Bak burada da yazayım. altmış dördü. altmış dört aynı zamanda dört çarpı dört çarpı dört. dördün kübü olarak da yazılabiliyor. seksen bir dokuz çarpı dokuz. dokuzun karesi olarak da yazılabiliyor. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üçün dördüncü kuvveti olarak da yazılabiliyor. Dediğim gibi denklemdeki tabanlara göre çeviri yapıyoruz bazen. yirmi beş. beş çarpı beş. Sayımız beş. Kaç kez yazdık? iki kez. yüz yirmi beş. yirmi beş çarpı beş. yirmi beş. beş çarpı beş. beşten kaç tane var? üç tane. Şimdi gelelim. Hiç görmediğimiz, yani sonucunu direkt ezberlemediğimiz sayılarla karşılaşırsak ne yapacağız? Mesela kırk sekiz, otuz altı, yetmiş beş örnekler yazdım ben. Şunu yapacağız arkadaşlar. Yan tarafa çekip asal çarpanlarına ayıracağız. Peki asal çarpan ne demek? Yani asal sayılara böleceğiz. Asal sayılar sadece bire ve kendisine bölünen sayılardır. En küçük asal sayımız ikidir. Bu sayı ikiye bölünür. ikiye böleceksin. Sonucu altına yazdın. ikiye böldün on iki. ikiye böldün altı. ikiye böldün üç. üçe böldün bir. biri bulana kadar devam. Bak bir, iki, üç, dört. Şöyle gösteriyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane de üç mü var? kırk sekizi şöyle yazacaksın yani. ikiden bir, iki, üç, dört tane var. Çarpı üçten kaç tane var? Bir tane var. Bu şekilde düzenleme yapmamız gerekiyor. Ama dersen ki hocam bu şekilde değil de farklı ne yapabilirim? O zaman hani kaç katı olduğunu görebilmen lazım. Mesela otuz altı ilk bakışta altı çarpı altı. altı iki çarpı üç demek. altı iki çarpı üç demek. Yani ikiden iki tane var. üçten iki tane var. ikiden iki tane. üçten iki tane var demek. Ama biz şunu tercih ediyoruz. otuz altı.
ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Yani direkt şu aşamaya geçmeyi tercih ediyoruz. Geldik yetmiş beş. yetmiş beşi yan tarafa çektim. Birler basamağında sıfır ya da beş varsa beş ile bölünür. beşe böldüm. Bak yedide beş bir kez var, kaldı iki. yirmi beşte beş. beşe böldüm üç. üçe böldüm bir. Yani beş çarpı beş çarpı üçmüş. beşten iki tane var. üçten bir tane var. doksan. Şöyle de yapabilirsin dediğim gibi. İlk bakışta dokuz çarpı on mu? dokuz demek üç çarpı üç. on da iki çarpı beş mi? üçten kaç tane var? iki tane. ikiden bir tane. beşten bir tane. Yine yukarı şunun gibi yapayım. yüz elli. İlk bakışta on beş çarpı on. on beş üç çarpı beş. on iki çarpı beş. Yani bak iki var, üç var, beşten kaç tane var? iki tane var. ikiden bir tane, üçten bir tane, beşten kaç tane var? iki tane. Açtım yorumları. Evet, anlaşıldı mı arkadaşlar? Örnekler yeterli mi? Yani sayısal çeviri için örnekler yeterli mi? Evet, nasip olursa Ramazan ayı bitene kadar üslü sayı konu anlatımı yapacağım arkadaşlar. E, haftaya üslü sayı kurallara başlıyorum. Kurallara. Yani şu şekilde. Kuralları göstereceğim. E, YouTube'a da yüklüyorum ama yarın yüklerim arkadaşlar.
Evet, K P S S, D G S ve ALES ve M E B A G S'ye girecek arkadaşlar. on üç Nisan yirmi sekiz Aralık'ta dokuz aylık grubum başlayacak. Aylık ödemeli olacak. dokuz aylık grup. Katılmak isteyen arkadaşlar bana Instagram D M'den yazabilirler. Instagram'da zaten ayrıntılı açıklama var. D M'den de bana yazarsanız bilgi veririm arkadaşlar. Ee, bu etütlerim Ramazan ayında cumartesi günleri yirmide. Ramazan ayında yirmide. Cumartesi günleri. Yani ortalama her ay bir konu. Konu anlatımı yapıyorum. Sayfamın tanıtımını yaparsanız, e, beğeni ve yorum yazarsanız, YouTube sayfamda var, takip ederseniz, lütfen arkadaşlar destek olun. E, bir beğeni atmak çok zor değil bence izlerken. Lütfen emeğime destek olur musunuz? Derslerin devamı için. Bakın Ramazan'da e, çayımı kahvemi bile içmeden dersin başına geçtim. Bu yüzden enerjik ders anlatamıyorum şu anda. Bu yüzden emeğe destek olun, olur mu? Herkese iyi geceler arkadaşlar.